İyi akşamlar değerli Son Söz T V izleyicileri. on bir Nisan iki bin yirmi bir Batman gündemi ile karşınızdayız. Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı KAHEV, renklendirip kütüphane kurduğu Taşlıdere Köy Okulu'nun basketbol potalarını da yeniledi. Batman Belediyesi, Türk sanat müziği severler için Nameler Türk Sanat Müziği Gecesi programını başlatıyor. Program her hafta Cuma günü belediyenin sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanacak. Deva Partisi Yerel Yönetimler ve Şehircilik Politikaları Başkanı Mehmet Emin Ekmen, Beşiri, Kurtalan, Baykan ve Bitlis'te parti teşkilatlarını, vatandaşları ve esnafı ziyaret etti. Batman Kent Konseyi Yürütme Kurulu'nun aylık toplantısında konuşan Batman İl Sağlık Müdürlüğü Sağlık Hizmetleri Başkanı Atıf Gür, ortalama günlük yedi sekiz olan vaka sayısı dün itibariyle yetmiş iki yetmiş üç vaka bandına kadar çıktı, dedi. Batman İl Müftülüğü ve AFAD İşbirliği ile AFAD Eğitim Uzmanı Hüseyin Yıldırım ve Arama Kurtarma Teknisyeni Mehmet İhsan Onay tarafından Batman İl Müftülüğü personeline afet farkındalık eğitimi verildi. Batman'da kuyularda yıllık yüzde yirmi petrol kaybını önleyen sistemin lansman toplantısı yapıldı. Tanıtım lansmanı, akıllı petrol üretim takip sisteminin kurulu bulunduğu T P O Bölge Müdürlüğü Batı Raman Kampı petrol kuyusunda düzenlendi. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin, katıldığı T G R T Haber, Instagram ve radyo ortak yayınında Petrol Spor için önümüzdeki sene çok daha güçlü, play-off'a, belki de şampiyonluğa oynayacak bir takım kurulması için kolları bugünden sıvıyoruz, dedi. Batman Belediyesi, Ramazan ayı boyunca hafta içi her gün iftardan sonra pandemi kurallarına uygun olarak Batman halkına ücretsiz dondurma, pamuk şeker, patlamış mısır, çay ve su ikramları yapacak. Batman Belediyesi, mahalle muhtarlarının daha verimli bir ortamda çalışmalarını sağlamak için Muhtar Evi projesini hayata geçirdi. Kültür, Pınarbaşı, Bahçeli Evler ve Güneykent mahallelerinin muhtar evleri tamamlandı. Petrolkent Mahallesi'nin ise muhtar evi yapımı devam ediyor. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Abdülkadir Özel, Batman'ın Sason ilçesini ziyaret etti. Sason'a bağlı Karameşe köyünde tekstil atölyesi yapılmak üzere Fehmi Çelik, Ömer Çelik, Abdülhamit Çelik ve Hüseyin Çelik tarafından hibe edilen arsanın tapu devir teslimi yapıldı. Batman'da Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş altıncı kuruluş yıl dönümü nedeniyle tören düzenlendi. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü ile Türkiye Atletizm Federasyonu tarafından organize edilen Spor Toto Yürüyüş Ligi yarışları Batman'da düzenlendi. Batman'ın farklı adreslerinde hizmet veren Baran A V M'nin yedi şubesinde askıda gıda yardım kampanyası başlatıldı.
Kampanyaya destek olmak isteyenler sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz altmış seksen on bir nolu telefondan irtibata geçebilir. Vali ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin, T G R T Haber Instagram ve radyo yayınına katıldı. Vali Şahin, Batman'la ilgili soruları yanıtlarken, bir İstanbullu'nun Batman'ı ve Diyarbakır'ı güvensiz diye nitelendirmesi trajikomik bir durum. Burası İstanbul'dan çok daha güvenli bir yer, dedi. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.